Trendyol 1. Lig ekiplerinden Çorum FK, Eyüpspor'un 2 Ocak'ta yollarını ayırdığını duyurduğu an 34 yaşındaki kanat oyuncusu Serdar Gürler ile aynı gün 2,5 yıllık sözleşme imzaladı. Trendyol 1. Lig'de ilk yarıyı 32 puanla 6. Sırada tamamlayan Çorum FK, Süper Lig temsilcisi Eyüpspor ile yollarını ayıran tecrübeli futbolcu Serdar Gürler'i renklerine bağladı. Çorum FK'den yapılan açıklamada, kulübümüz, profesyonel futbolcu Serdar Gürler ile bir yılı opsiyonlu olmak üzere 2,5 yıllık sözleşme imzalamıştır. Serdar'a aramıza hoş geldin diyor, foramız altında başarılar diliyoruz ifadelerine yer verildi. Serdar Gürler, Süper Lig'de bu sezon 17 maçta 1290 dakika süre aldı.